Allah'ın birliğini her yönüyle kabul etmek, ona asla eş ve emsal kabul etmemek. İkincisi, Kur'an'ın Allah'ın kelamı ve onun ehkamını beyan eden bir kitap olduğuna inanmak. Üçüncüsü de Hz. Muhammed'in peygamberliğini bütün delilleriyle ispat etmek. Bütün bu meselelerde ileri sürülen fikirleri cerh etmek, reddetmek, ileri sürülen tereddüt ve şüpheleri gidermek. Dördüncü mesele, hakkıyla kul olmanın, Rahman'a, Allah'a hakkıyla kul olmanın yolu nedir, şartları nedir? Onları da ayeti kerimelerin beyanına, ifadelerine dayanarak 8 şey olduğunu söyledik. 8 tane vasfı siz kendinizde bulundurursanız Allah'ın halis, muhlis, seçkin kullarından olursunuz, Allah dostlarından olursunuz. Bunlardan birisi de Allah ile beraber başka bir ilaha tapmamak. Allah ile beraber başka bir ilaha senin de yolundayız, senin de izindeyiz dememek. Daima ve daima Allah birdir değil. Hakikatlar, gerçekler sadece onun kitabında yer alır. Hak yol onun tarif ettiği, gösterdiği yoldur. Onun gösterdiği Kur'an yolunun, İslam yolunun dışındaki yolların hepsi batıldır, şirk yoludur, küfür yoludur. Bu 67 ayetten ibaret olan 3, 4, 5, 6, 7, 7 sayfadan 3 satır fazla olan bu Sure-i Celile'de ağırlık merkezi nedir biliyor musunuz? Şirkle mücadeledir, putperestlikle mücadeledir. Hemen hemen her sayfada putperestlikten bahseden ayetler var. Zannetmeyiniz ki putperestlik, putlara tapma, tağutların yolunda olma, cahiliyet devrine mahsus bir keyfiyettir. Hayır. Her devirde bunun örneklerine rastlanabiliyor. Kıyamete kadar da öyle olacak. Ben size söylemiştim. Kur'an-ı Kerim'de 160'tan fazla ayeti celilede şirkle, putperestlikle mücadele yer veren ayetler. Düşünürdüm, ya Rabbi nedir bunlar? Niye bu kadar şirkten, putperestlikten bahsediyorsun?
Artık onun devri geçti, putperestlik çağı kapandı. Şimdi anlıyorum. Demek ki her devirde putperestlik kendisini gösterebiliyor. Bazı insanlar, bazı beyinsiz, kısa akıllı insanlar veya kötü maksatlı İslam'ı içinden yıkmak isteyen insanlar ne yapıyorlar? Allah'ın birliğini, İslam'ın hakikatlarını gölgelemek, gizlemek için, bertaraf etmek için bazı insanları putlaştırıyor. Yol, emniyet, yükseliş, kurtuluş senin yolundur, senin yolundadır, senin izindedir diye kendi gibi, kendileri gibi aciz insanlara perestiş oluyorlar, tapıyorlar. Ne demiştim? Çok tuhaf karşılayacaksınız ama bir vakıadır. Türkiye'de maalesef bir gün önceki derste kendilerine inanılan iki ilah var. Dikkat buyurun. Kendilerine inanılan iki ilah var. Birisi yerleri gökleri yaratan, her şeyi bilen, her şeyi gören gerçek ilah Allahu Azimüşşan. İkincisi de İstiklal Savaşı'nın başkumandanı olan Mustafa Kemal. Canım olur mu? Kim tapıyor ona? Söyleyeceğim, acele etmeyin. Şu Ramazan-ı Şerif'in mübarek günlerinde bizde vebal kalmasın. Birçok kişiler yalnız sizden istirham edeceğim, bağırma çağırma yok. Mustafa Kemal'ın lehinde aleyhinde konuşmayacağım. Onu maske ederek iç ve dış İslam düşmanları yürütmek istedikleri melanetleri onun maskesi altında yürütmeye çalışıyor. Onu söyleyeceğim. Kemali sükunetle ve sabırla dinleyin. Ve yayın. Size düşen bu. Memlekette maalesef bir putperestlik hakimdir.
Sadece ona inananlar. Sadece Allah'a inananlar. Bir de bu ikisi arasında ikisine de inananlar. Sıkıştıkları zaman Allah, rahata kavuştukları zaman Allah.
Kumandana bağlılığımız sonsuz. Cemaleddin hocamıza ölüme koşa koşa gideriz Allah için ölüme. Cennet bizi bekliyor susadık şehadete. Koşa koşa gideriz Allah için ölüme. Cennet bizi bekliyor susadık şehadete. Cennet bizi bekliyor susadık şehadete. Kavgamız var bizim Kemalizmle. Kavgamız var bizim Kemalizmle. Yıkacağız Allah'ımın izniyle. Kemalizmi, Kemalizmi. Feyde! Kemalizmin korkulu rüyasıdır feyde. Geliyoruz Çankaya'yı titreten tekbirle. Kemalizmin korkulu rüyasıdır feyde. Geliyoruz Çankaya'yı titreten tekbirle. Geliyoruz Çankaya'yı titreten tekbirle. İslam için giydik ölüm kefeni. İslam için giydik ölüm kefeni. Ezeceğiz hakka karşı geleni. Laikliği, laikliği. Cepheye! Yarın başlayacaktır hesap zamanı elbet. Cihat meydanlarında ya Rab bizi şehit et. Yarın başlayacaktır hesap zamanı elbet. Cihat meydanlarında ya Rab bizi şehit et. Cihat meydanlarında ya Rab bizi şehit et. Vur vur inlesin Çankaya titresin. Vur vur inlesin Çankaya titresin. Ödü patlasın Kemalistin sizin. Belamların, belamların. Savaşa! İslam için doğmuşuz, öleceğiz o yolda. Din uğruna kavga var, gel gidelim savaşa. İslam için doğmuşuz, öleceğiz o yolda. Din uğruna kavga var, gel gidelim savaşa. Din uğruna kavga var, gel gidelim savaşa. Din uğruna kavga var, gel gidelim savaşa.